Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün incelemesi yapacağız. Ee, inceleyeceğimiz ürün bir akıllı saat. Ee, Xiaomi marka. Xiaomi Mi Watch Lite. İnceleyeceğimiz ürün bu dostlar. Şöyle dış kutusunu bir göstereyim. Aslında bu ürün e, tahminimce e, iki bin yirminin sonları, iki bin, iki bin yirmi başlarında çıkmıştı. E, bizim elimize anca geçti. E, şimdi birlikte bir kutu açılışını yapacağız. E, daha sonra e, arayüzleri vesaire bazı küçük ayarlarını birlikte inceleyeceğiz. Evet, e, arkadaşlar, kutuyu açmadan önce arkasında yazan birkaç özelliğini isterseniz okuyayım. Dahili G P S'i bulunduğunu söylüyor. E, birden fazla fitness modları var. elli metreye kadar su geçirmezlik özelliğinden bahsetmiş. Otomatik ekran ışığı. Bu aslında bu çoğu birçok e, akıllı saate de olmayan bir özellik ama bunu koymuşlar. bir nokta dört inç e, ekranı var, dokunmatik ekranı. Kalp, evet sanırım, evet, kalp atış, kalp atışı takip ediliyor. Anlık olarak nabız ölçüyor. Mi Watch Lite modeli. Şimdi birlikte jelatininden de kurtulalım. Şöyle bir açalım. Kutusundan çıkardıktan sonra şurada jelatinin üstünde bizi garanti belgesi karşılıyor. Bunu muhafaza etmeye çalışın arkadaşlar. Her ihtimale karşı. Şöyle küçük bir garanti belgesi. Yapışkanlı, arkasında ünvanı vesaire, kaşe imzalısı var. İmzası var. Şöyle bir kenara koyalım. Evet, şimdi kutuyu bir açalım bakalım. Hemen şöyle yukarı doğru ayırıyoruz birbirimizden. Bunda bir şey yok zaten. Boş. Çok tatlı bir kutusu var. Güzel kutu. Şimdi şurayı bir açalım. Bir de becerebilsek. Kutuya zarar vermeden yapmak istiyorum ama galiba başarılı olamayacağız. Peki. Biz de saati ayıralım önce. Evet. Saatimiz artık bizi koruma jelatiniyle karşılıyor. Ekranında da Designed by Xiaomi yazıyor. Şu kutuya taktım ya. Şu kutuyu açacağım.
Ya bu neden bu kadar zor yaparsın ki ya? Allah'ım ya Rabbim. Vallahi yırtmak zorunda kaldım. Evet, içinden kullanma kılavuzu çıktı. Bayağı kalın bir şey hatta. Şöyle bir açalım. Evet, şarj istasyonu ulaşabildim sonunda. Şurada biz lastik var, bir ayıralım. Aynen. Evet, şöyle bir şarj istasyonu var arkadaşlar. Şimdi bir ürünü jelatinden ayıralım. Şöyle yapalım. Evet, çok yumuşak bir kordona sahip. İnternette de bildiğim kadarıyla çeşitli renklerde kordonları satılıyor. Şöyle bir açalım. Jelatinden kurtulalım. Evet. Ürünümüzü açtık. Çok şükür. Arkadaşlar görüntüsü yani bence muhteşem. Şöyle alt kısmında sensörleri var. Şarj istasyonu oturturken de şuradaki şu alttaki sensörleri, şu sensörleri şuradaki yuvaya denk getirecek şekilde şöyle bir deneyelim. Oturtmasını yapalım. Şöyle bir, evet, bu şekilde şarj edebileceksiniz. Şimdi birazdan e, cihazı açıp menüsünü inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımızı açtık. Yalnız yüzde sıfır şarj da geldi. Açamadık önce. E, bir saat kadar şarj ettim. E, şimdi şarj ettikten sonra açtık. Şimdi açar açmaz bizi böyle bir Q R kod karşılıyor. Aşağı indirdiğimiz zaman böyle ekrandaki bilgiyi veriyor. Bir de altta böyle bilgi daha veriyor. F C C I D'sini söylüyor. Şimdi biz bu e, uygulamayı yine bir Xiaomi marka telefona kuracağız. Xiaomi marka telefonun barkod okuyucusunu açtım. Ekran kameraya çarptık. Şimdi bu kare kodu buraya hizalayıp okutacağız. Evet, okudu ve internet sitesine git dedi. Uygulamasını kuralım. Şimdi bizi yönlendirecek sanırım. Xiaomi Wear uygulamanın adı. Play Store'a yönlendirdi bizi. Evet, uygulama dört sıfır dört sıfır yüz elli dokuz bin yorum yapılmış. dört yıldızlı, beş milyondan fazla indirme. Yüklemesine başlayalım.
Çünkü bunu yapmadan, yani uygulamayla eşleştirmeden düğmesine de bassanız bir şey değişmiyor. Böyle kalıyor. Bekliyoruz. Yani uygulamayı indirip işlem yapmamız gerekecek. Evet, uygulamamızı kurduk. Şimdi bizi sözleşme karşılıyor. Böyle güzel bir güzel bir ekran bizi karşıladı. Güzel bir arayüz yapmışlar. Başlat diyorum. Xiaomi Wear iki sıfır. Bölgeniz seçin. Aksi takdirde uygulama düğmesi Türkiye seçili geldi zaten. Sonraki. Ben bunu eşim için kuracağım için tabii bu bilgileri bir geçeyim ben. Hızlıca kurulumunu yapayım. Evet, şimdi şey hazırlandı, yazılımın ayarlarını yaptık. Şimdi cihaz ekle diyelim buradan. Mi Watch Lite diye çıktı hemen burada zaten kendisi. İzin ver. Yalnızca izin ver. Şimdi cihazı arıyor. Yasal bilgiler. Evet, cihazı buldu. Bağlandı. Burada da uyarı geldi. Kabul et diyoruz. Evet, eşleştirmeyi tamamladı. Start using dedik. Evet, şimdilik uygulamayı şöyle bir kenara bırakalım. Cihazımıza odaklanalım. Cihazımız açıldı. Saatimiz telefonla senkronize oldu. Tarih ve saat geldi. Evet, şimdi birkaç incelemesini yapalım. Şimdi yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman bildirimler bölümüne geçiş yapıyoruz. Sağa çektiğimiz zaman müzik kontrolü, kalori, adım sayar, derece, uyku verisi, nabız ölçmek ve saate giriyoruz. Yine sol tarafta da çekersek yine aynı şeyi yapıyor. Aşağıdan yukarı kaydırdığımız zaman el feneri. Tabii ki cihazın kendi şeyinden faydalanabiliyoruz. Burada saati kolunuzdayken uyandırmak için, yani ekranda kendinize doğru çevirince otomatik açılsın ekran diye. Bu ekran kilidi. Şu an ekran kilitlendi. Basmak, açmak için basılı tutacağız. Şöyle ekrana. Tabii benim dolma parmaklarım. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, yan tuşa basılı tutacakmışız. Kusura bakmayın. Ee, burada rahatsız etme modu. beş dakika kadar ekranı açık tutuyor. Burada da direkt ayarlara götürüyor. Ayarlarda zaten saat arayüzleri, parlaklık, rahatsız etme, uyandırmak için kaldı, nabız, oturum uyarı, oturma uyarısı, titreşim, şifre, sistem ayarları, Bluetooth ve düzenleyiciler varmış. Şimdi bir saat arayüzlerine bir bakalım. Şöyle bir şuradan geçiş yapalım. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Var. Farklı farklı seçenekler var. Şimdilik bunu seçelim. Yan tuşa bastığımız zaman da yine burada başka uygulamalar da çıkıyor. İşte egzersizle alakalı spor modları var. Tekrar basınca etkinlikler, kayıt, burada istatistikleri gösteriyor. Güzel. Burada nabız ölçmek, rahatsız et, uyku verisi, nefes egzersizi, pusulası var. Dahili G P S'inden bahsetmiştik. Bu ne? Hava basıncı. Wow. Müzik kontrolü. Aşağı kaydıralım. Alarm, kronometre, zamanlayıcı, hava durumu, bildirimler. Lütfen. Evet, yani saatin genel kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Biraz e, şurada parlaklık ayarı var otomatik. Bunu kendini, kendisi ayarlayabiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Ya da manuel isterseniz dörtten birden altıya kadar ayarlayabiliyorsunuz parlaklığını. Rahatsız etme, rahatsız etme akıllı D N D var. Nabız, oturma uyarısı, şifre çok güzel. Evet, e, ekran kalitesi güzel. Dokunma hassasiyeti gayet yerinde. Görünümü zaten e, yani Apple Watch görünümlü. Uzaktan en azından. Bir de kolumuza takalım. Kolumuza en azından fikir oluşması için. Şöyle bir bir dakika. Kordonu çok tatlı, çok yumuşak bir malzemeden yapılmış. Şöyle bir takalım. Evet, kolda da görüntüsü bu şekilde.
Evet, hafif. Güzel bir saat. Evet arkadaşlar, saatle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, sizin, sizin için bir faydası olmuştur, bir fikir yaratmıştır. Almayı düşünüyorsanız e, tavsiye ederim. Güzel bir cihaz. E, yani dediğim gibi internette farklı renk kordonları da mevcut. E, bu lacivert kordonlu ve lacivert kasaya sahip. Evet, işlemler bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar dediğim gibi. Umarım faydası olmuştur. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Size faydası olduysa başkasına da faydası olabilir. Lütfen paylaşmayı ihmal etmeyiniz. İyi akşamlar dilerim.